Arkadan gelen trene binerim.
Ankara yolunu bulabilir miyiz?
Oğlum bu yol nereye gidiyor? Ankara'ya.
Başkentin sanat tarihini ve kültürünü anlatmak amacıyla bir kısmı ya da tamamı Ankara'da geçen filmlerin afişlerini Kızılay Metro İstasyonu'nda sergilemeye başladık. Başkentin sokaklarında çekilen ve herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği bu filmlerin afişleriyle Ankaralıların hafızasını tazeleyeceğimize inanıyoruz. Ayrıca bu filmler sinematografik açıdan Ankara'nın tarih içerisindeki gelişimini de gözler önüne sermektedir. Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı olarak bu uygulamayla Ankara'nın tanıtımına katkıda bulunmayı amaçlıyoruz. Uygulamamızı daha sonra diğer istasyonlarımızda yaygınlaştıracağız.
En çok da anneannem seyreder eski filmleri. Zeki Müren olsun, Filiz Akın gibi olsun.
Eskileri yaşatmak, gençlere nostaljiyi hatırlatmak olağanüstü bir görev. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdiki filmler eskinin tadını vermiyor.
Ben Türk filmlerinin hiçbirini kaçırmadım.